Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin önemli havalimanlarından San Francisco Havalimanı'ndayız. San Francisco Havalimanı geçen sene 50 milyon yolcuya ev sahipliği yapmış. Bu açıdan 12, 13, 14 o civarda Amerika Birleşik Devletleri içerisinde. Çok yoğun bir havalimanı bununla birlikte. Çok farklı havayolları buraya seyahat, uçuş düzenliyor. Biz de birazdan Southwest Airlines'la Chicago'ya olan yolculuğumuzu gerçekleştireceğiz. Southwest Airlines şahsına münhasır bir havayolu. Düşük maliyetli havayolu iş modelinin kurucusu sayılıyor. Biz de onunla seyahat edeceğiz. En önemli farklılığı koltuk numarasının bulunmaması. Yani siz check-in yaptığınız zaman size atanmış bir koltuk numarası bulunmuyor. Bu yüzden belli şartlara göre sıraya giriyorsunuz ve boarding başladığı zaman içeri doğru adeta koşuyorsunuz. Koşuyorsunuz ki istediğiniz, beğendiğiniz koltuğa oturabilirsiniz. Biz de 3 kişiyiz şu anda. Bakalım kaçıncı sıradan katılacağız bu yarışa ve kendimize göre iyi bir yer bulabilecek miyiz? Birazdan göreceğiz.